Bak bak, kendi bile kusuyor. Kendi bile kusuyor. <laughs> Ay çıldıracağım. Yemek terörü resmen ya. Yemin ederim yemek terörü. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyayı etkisi altına alan koronavirüsün yayılmasına sebep olan bir yemek videosuyla karşınızdayım. Daha önce de böyle Çin mukbang videolarını çekmiştik. İğrenç videolar var biliyorsunuz. Yani şöyle izlerken ı diyeceğiniz videolar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız aşırı mutlu olurum. Ama sanmıyorum böyle videoları daha çok isteyeceğinizi. Vallahi 10 dakika boyunca bu videoya nasıl dayanacağım hiç bilmiyorum. Bu arada şuradan bir Instagram hesabım çıkıyor. Oradan takip eden ilk 10 kişinin mesajlarına cevap vereceğim. Haberiniz olsun ama ilk başta takip edin. Vallahi elimin tersindesin. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet başladık. Gördüğünüz gibi ne yediği belli olmayan bir yiyecek. Yani anlatamıyorum. O kadar kötü bir şey yani. Şuna bakar mısın? Bunun neyini yiyorsun? Yani bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Ahtapot mu yiyorsun? Ne yapıyorsun bilmiyorum da abi iğrençsin. Allah kahretsin ya. Iy, ben 10 dakika boyunca şu ekrana bakamayacağım. Bu arada var ya, bu videoyu sonuna kadar izleyen net bordo berelidir. Net. Yani bu videoyu sonuna kadar izleyene helal olsun ya. Bakacağım zaten kimler sonuna kadar izlemiş. Yorumlarda göreceğim. <laughs> Bak bu ne? Bu resmen bir böceğe falan benziyor abi. İğrenç bir yiyeceğe benziyor. Yani görüntüsünü beğenmediğin bir yemeği zaten yemezsin, anladın mı? Bunlar bunu nasıl yiyor ben onu anlayamıyorum. Bak görüntüsü bile iğrenç duruyor ya. Bir de alıp alıp ağzına atıyor. Şunlara bak bak. Böcek lan bu. Ayakları var bunun oğlum. <laughs> Ayakları var, şuna bak ya. Bak bu ne? Abi yemin ederim ne olduğunu bilmediğim yiyecekleri yiyorlar ya. Neyse konuyu dağıtalım arkadaşlar. Bu arada yataktan kalktığım gibi video çekiyorum. Saçımdan bellidir. Saçımı da kısalttırdım bu ara, askere gideceğim. 2023 gibi dedim de öyle değil. Ekim'in 23'ünde. Ekim ayının. Bir ay sonra gidiyorum. <laughs> Neyse video atacağım ama ha, korkmayın, stok yapacağım. İğrençsin ya. Abi bu ne iğrenç bir yemek. Tadı mı var, tuzu mu var, nasıl bir lezzeti var hiç bilmiyorum ki ya. Iy. Midem şu an hafif hafif bulanmaya başladı. Daha neler göreceğim Allah bilir yani. Böyle bir eziyeti size çektirdiğim için özür dilerim arkadaşlar. Bu ne? Bu yumurta mı? Ne yumurtayı... Yok la, bu kadar büyük yumurta olmaz da. Ne yapacak? Bunu kırmaya çalışıyor. Herhalde yumurta bu, kocaman bir yumurtaya benziyor. Bilmiyorum, kırmaya çalışıyor ama aha kırdı la. Aç bakayım ne çıkacak içinden. Evet, haşlanmış kocaman bir yumurta arkadaşlar. <laughs> Ya şu an öyle görünüyor ama ne olduğunu anlayamadım hala. Kırmaya çalışıyor. Ve soyuluyor da böyle, gerçekten haşlanmış yumurta lan bu. Aa. Harbiden haşlanmış yumurta mı? Yo. <laughs> Oğlum ya fakirliğin gözü kör olsun abi. Biz niye... <laughs> Iy Allah'ım. Bu ne ya? Umarım haşlanmış yumurtadır diyeceğim de hiç benzemiyor. Bu ne, bilen var mı aranızda?
Ya Allah kahretsin ya. Bunu da yemezsin abi. Ne iğrenç. Hadi haşlanmış yumurta olsa neyse. Çok seviyor. Alıyor ağzına atıyor diyeceğim de bu kocaman bir yumurta ve içinden çok acayip renk. Haşlanmış yumurta lan bu. <laughs> Bu ne yiyor? Bu konserve açıyor şu an. Konservenin içinden ne çıkacak? Merak ettim şu an ne çıkacak. Niye açamıyorsun sen? Abi şunu tut çek direkt şunu. Hiç rahatlatıcı video izlememiş bunlar ya. Bak hala uğraşıyor, çıldıracağım. Aha açtı. Abi onun içinde ne var ya? Of. Şu an açıklayamıyorum kendimi ama. Ay Allah kahretsin sizi. Ya dünyayı etkisi altına aldı bu koronavirüs bu yedikleriniz yüzünden. Allah bak midesi de bulanıyor ama ay Allah kahretsin. Lan niye yiyorsun daha? İğrenç zaten. Abi bu ne? Çıldıracağım. Çıldıracağım. Hala yiyor. Çıldıracağım. Bak bak kendi bile kusuyor. Kendi bile kusuyor. Ay çıldıracağım. Yemek terörü resmen ya. Yemin ederim yemek terörü. Evet sonunda kustu sanırım. Evet sonunda kustu arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Bu da gül dolması mı yiyor? <laughs> Bu ne lan? Bu bitkinin ne olduğunu bilmiyorum ben. Yani bunun yenebilir bir şey olduğunu da düşünmüyorum ama Çinlilerden her şeyi beklerim ben yani. Yenebilir bir şey olduğunu düşünmüyorum ben şu an bunu. Bak aa. Aa. Oğlum bu arada kan gibi oldu lan buralar. Şimdi kan dedim, ihtar yiyeceğim. Uf, bazı kelimeler YouTube'da yasak ya, çok sinirleniyorum ya. İnşallah yemem. Bu ne? Karpuzun içine üzüm doldurmuşlar. Yani karpuzun içine derken karpuz görünümlü bir şey. Çanta. Bu arada bir şey diyeceğim. Yine geçen videodaki gibi nefesim şurama takıldı. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bana bunun şey olduğunu söylediler. Gergedan'ın neyse. Söylemeyeceğim. Yani öyle bir şey duydum ben de. Bilmiyorum. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış. Hani gergedan'ın <laughs> neyse ya boşverin abi. Bu ne? Bak dikenli dikenli iğrenç bir şey yiyor. Bunu bir ara daha izlemiştik, hatırlıyor musunuz? O ne içindeki lan? O yediği şey ne acaba? Abi bak bir şey diyeceğim. Görüntüsü güzel olsa vallahi tamam hadi güzel yiyor karnını doyuruyor diyeceğim de. Görüntüsü çok iğrenç. Biliyorum ki tadı da çok iğrençtir.
Iy, Allah kahretsin sizi ya. Abi bir şey diyeceğim yani. Dünyada yiyecek şey mi kalmadı ya? Allah o kadar nimet göndermiş bize. Bunlar gidip yemememiz gereken şeyleri yiyor ya. Bu insanoğlu hep böyle işte. Bak şuna bak. Iy, Allah kahretsin diye vıcık vıcık içinden su mu çıkıyor oğlum, bu ne? Ne bu? Tavuk göğsü falan mı? O olsa yine iyi ama bu yine bir yenmeyecek bir hayvanın etidir yani net. Onu alıp ağzına atarsa ağlarım. Allah'ım bir de sos döküyor üstüne. Döküyor bu arada. <laughs> Abla bak ne güzel kadınsın be. Hiç yakışıyor mu sana? Bak o ne, göz mü var orada? Orada göz mü var? Şuna bakar mısın? Ne o? Onun ne olduğunu tam kavrayamadım ama. Arkadaşlar. Iy. Gerçekten iyi artık. Bir şey diyeceğim. Hala şu dakikaya kadar izleyenler yoruma bir yazabilir mi? Hepsine kalp atacağım. Yani onlara helal olsun bu dakikaya kadar izleyenlere. Ya şuna bir bak. Sen çıldıracağım. Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın. <laughs> Konuyu değiştiriyorum şu an. <laughs> Sirke mi döktü lan o? Neydi o? Onu bir de ağzına atma ya. Rica ediyorum. Ya bir şey diyeceğim. Şu şeye benziyor ya. Neydi? Ya ben niye her şeyin ismini unutuyorum böyle ya? Bir şeyin kabuğuydu ama neyin kabuğu olduğunu unuttum. Bunlar da bu herhalde salata çorbası diye geçiyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama şuna bak içinde. Allah'ım bir de üstüne sos dökmeleri yok mu? Çok güzel bir şeymiş gibi. Yiyeceksin mi onu? Oha! Üstüne bir de diş macunu sıktılar, muhteşem oldu. <laughs> Oğlum sana yakışıyor mu şunu yemek ya? Kurban olayım şu güzelliğine bak.
Hayır hayır. Bak sen de istemiyorsun, yapma. İğrenerek yiyorsun. Kus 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 kus. İğrenç. Allah kahretsin sizi ya. Abi gerçekten bak kusacak ya, iğrenç. Bak al işte. Kendileri de biliyorlar boktan yemekler olduğunu ya. <laughs> Böyle bir yemek yok ki. Şuna bak. Göz yiyorlar abi. Hayvanın gözünü yiyorlar ya. Bu gözden başka bir şey değil. Bu ne? Şu an midem inanılmaz kalktı. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Dağılın lan.
Attım bak, suya düştüm oluyor doya doya.